Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. AYT kampında 38. günün ikinci dersindeyiz. Bu derste alkenlerin adlandırması diyeceğiz. Alkanlarda adlandırmayı 3 videoda anlatmıştık. Önce yaygın adlandırma, devamında IUPAC adlandırması, en sonsa sikloalkanların adlandırması demiştik. Alkenlerde ise tek video olacak. Bu videoda öncelikle alkenlerin IUPAC adlandırması, sonra yaygın adlandırması, ardından sikloalkenlerin adlandırmasını vereceğim. Soru çözümüyle videoyu kapatacağız. Yani tek videoda çıkacağız. Niye hocam alkanlarda 3, burada tek? Dediğim gibi alkanlar temelde, alkanları uzattık. Burada çok hızlı geçeceğim. Aslında burada da çok fazla özellik vermeyeceğim. Alkanlardaki kuralları uygulayacağız. Sadece bir iki tane farklı nokta var, onlara değineceğim. Tamam. Hadi gel şimdi hızlıdan dersimize başlayalım ki vaktimiz kalsın. Bol bol soru çözelim. Şimdi başlığını atıyorsun. Alkenlerin sistematik adlandırması. Bir diğer adıyla IUPAC adlandırması. Arkadaşlar alkanlardaki kurallar burada geçerli. Sadece alken olduğundan dolayı ikili bağ muhabbeti devreye girecek. O ikili bağı gördüğünüzde nasıl davranacaksınız onu göstereceğim. İkili bağ içeren en uzun düz zincir karbonu belirlenir. Yani ikili bağ neredeyse bir kere düz zincir oradadır. Her zaman ikili bağı düz zincir içerisine alıyorsun. Uzun zinciri alıyorsun. Numaralandırma işlemi ikili bağ karbonun en küçük numara alacak şekilde yapılır. Bak burası da çok önemli. Dal, mal, alfabetik sıra hiç önemli değil. İkili bağ ne tarafa yakınsa oradan başlayacaksın. Tamam. İkili bağ hepsinden öncelikliymiş. Önce dallanmanın bağlı olduğu karbon numaraları ve adları yazılır. Sonra ise ikili bağın yeri belirtilir. İkili bağ karbonlara verilen numaralardan küçük olan ikili bağın yerini belirtir. İkili bağ içeren en uzun zincire karşılık gelen alkanın adındaki an2 yerine de N2 yazılır. Bak şimdi. Sol taraftaki karbondan başlıyoruz numaralandırmaya. Neden? Çünkü soldan başlarsak ikili bağın olduğu karbon 2 numarayı alıyor. Sağdan başlarsak 1, 2, 3 alıyor. En küçük alacak şekilde başladık soldan. Numaralandırıyorsun. Numaralandırdık. Kaç karbonlu? 5 karbonlu. İkili bağ nerede? 2 ile 3. karbon arasında. Bunun içerisinde diyor ki ikili bağda hangi karbonlardaysa küçük olan karbonun numarasını alırsın. Yani şu. 2 toplam 5 karbonlu pentan yerine penten diyeceğiz. Adlandırmamız bu arkadaşlar. 2 penten. Buraya bak. Bak solda dal var. İkinci karbonda sağdan başlarsak dal üçüncü karbona denk geliyor. Ama dal değil de ikili bağın olduğu taraftan numaralandırıyoruz. İkili bağ çünkü burada birinci karbonda, soldan başlarsak üçüncü karbona denk geliyor. Sağdan başlıyoruz. Neden sağdan başlıyoruz? Hocam çünkü ikili bağ sağa daha yakın. Aynen öyle. Şimdi numaralandırdın. 3'te metil var. 3 metil. İkili bağın yerini belirt. 1'de 1. 4 karbonlu büten yerine büten diyorsun. Hani farklılıklar şu kırmızı renkte gösterdiğim yerler.
Adlandırma bu kadar arkadaşlar. Hep alkan kurallarını uyguluyoruz. İkili bağdan kaynaklı farklar buydu. Bir de şuna bak. İkili bağ her iki uca da eşit uzaklıktaysa dallanmaya yakın uçtan başlanır. Dallanmalar da eşit uzaklıktaysa alfabeye bakınır. İkili bağ önceliğimizi sağladıktan sonra geri kalan alkan kurallarını uyguluyoruz. Tamam. 2 eten ve 3 karbonlu propenlerde ikili bağın yerini belirtmeye gerek yoktur diyor. Yani zaten adam CH2, CH2, 2 karbon var. Burada 1 eten demene gerek yok. Zaten ikili bağ başka bir yerde olamaz. Ya da propende. Her halükarda birinci karbonda olacağından dolayı bir propen demene gerek yok. Tamam, buna gerek yok. Ancak bütende ise bütende belirtmek zorundasın. Çünkü bütende CH2, CH, CH2, CH3 olabilir. Bir büten olabilir. İkili bağı ortaya alır. CH2, CH, CH, CH2, 2 büten olabilir. Bak bütenden itibaren ikili bağın yerini belirtmen lazım. Son özelliğimiz, hidrokarbonun yapısında birden fazla çift bağ varsa dien, trien, tetraen şeklinde adlandırılır. Alkadienlerin yani en az iki tane ikili bağ içerenlerin genel formülü de CnH2n-2'dir diyor. Yani bunu bilmene çok gerek yok. Zaten sorularda çıkartırsın. Tamam. Adlandırma bu kadardı. IUPAC adlandırması alkenlerin bir tane, alkanlara 9 tane madde verdik. Her birini detaylıca anlattık. Onlarca örnek çözdük ya, burada onların hiçbiri yok gördüğün gibi bitti şu an. IUPAC adlandırmayı hallettik. Şimdi örneklerine bakacağız. Bileşiğin sistematik adı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın, ikili bağın olduğu zinciri uzun zincir olarak belirliyoruz. Ne tarafta? Sağ tarafta. Sağa daha yakın. Sağdan numaralandır o zaman. 1, 2, 3, 4, 5 numaralı karbon. Tamam. Şimdi 2 numaralı karbonda metil var. 4 numaralı karbonda da metil var. 2,4 dimetil. Dimetil. Son ikili bağ hangi karbondaysa onu belirtiyorsun. Hocam 2 numaralı karbonda. Tamam o zaman yaz. 2 toplam 5 karbonlu olduğundan dolayı pentan değil penten olacak. Alken çünkü. İkili bağ varsa alkendir. Tamam. 2 4 dimetil 2 penten diyor. Cevabımız D seçeneği. Geçiyoruz bir başka soruya. Yukarıda yapısı verilen bileşikle ilgili yargılanan hangileri yanlıştır? Toplam 4 karbon var. C4 alken CnH2n formülünden C4H8 mi yapar? Molekül formülü C4H6'dır diyor. Yanlış. Bileşiğin adı 2 metil 2 propendir diyor. Bak 1 numaralı karbondan numaralandırırsın. 1, 2, 3. 2 metil 1 propen dersin. Olmadı.
Bu da yanlış. SP kare ve SP küp hibritleşmesi yapmış karbon atomları vardır diyor. Karbonun tekli bağ yaptığı hibritleşmeler SP küptü. Karbonun ikili bağ yaptığı hibritleşmeler ise SP kareydi. Doğal olarak bu doğru bir ifade. Yanlışları soruyor. 1 ve 2 C seçeneğine yanlış diyorsun. Bir başka adlandırma. IUPAC'a göre adlandırması 3 etil 2 kloru 1 heksen olan bileşikle ilgili. İfadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın. Öncelikle alkanlardaki gibi yapıyorsunuz. Ana zinciri, iskeleti oluşturuyorsunuz. Heksen 6 karbonu 1 heksen diyor. Birinci karbonda ikili bağ var. Tamam mı? 3 ondan sonra 4. Nasıl yaptık ya? Şöyle yapalım. 5 6. Sonra diyor ki numaralandır bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kloro, 2'ye klor bağla. 3'e de etil bağla. C2H5. Sonra hidrojenleri 4 bağ olacak şekilde, karbonlar 4 bağ olacak şekilde hidrojenle donat. Donatıyor musun? Şöyle şuraya 2 mi yazmam lazım? Yok. 1, 2. Tamam, doğru oldu. CH2, CH2, CH3. Yapımız bu. Yapı formülü budur diyor. Doğru mu? Doğru. Bak uyuyor. Doymamış hidrokarbondur. İkili bağ varsa doymamış hidrokarbondur diyor. Hidrokarbon demek yapısında yalnız karbon ve hidrojen demektir. Düşme ha. Buna düşme. Klor var burada. Olmadı. Yanlış bir ifade. Bak şurası doğru ama burası yanlış. Totalde yanlış dedik. Kapalı formülü 6 karbon burada var. 2 karbon da burada var. 8 karbon mu? CnH2n'den C8H16 olması lazım. Bir hidrojen çıkartıp klor bağlamışsın. C8H15Cl olur. Doğru bir ifade. Bize doğruları soruyordu. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir diyeceğiz. Tamam. Geçiyorum burayı. Arkadaşlar aslında bu da yaygın adlandırma. Şu kısım çok önemli bizim için. Hani karşımıza çok çıkacak. Ne hocam onlar? Vinil ve allil. Vinil ve allil ne demek? Şimdi alkinil grupları var. Alkenlerden bir tane hidrojen çıkardığında alkenil olur. Nasıl ki alkanlardan bir tane hidrojen çıkardığında alkil oluyordu. Alkenlerden de bir tane çıkartırsan alkenil olur. Tamam mı? Bak. Şu alken bir tane çıkardık. Alkenil oldu. İki karbonlu alkenilimiz vinil olarak bilinir ki çok sık kullanılır. Yıldız koy. Hani alkanların adlandırmasında izopropilden bahsetmiştim. CH3.
Şuydu izopropil değil mi? Çok önemli demiştim. Not alın, karıştırılır, sorulur vesaire. Şimdi burada da vinil ve allili not alın. Yani izopropilin yanına geldi bunlar da diğer özellikli olarak. Bu vinilmiş. 3 karbonlu alkenin adı ise allildir. Özel adı allil. Bunlar özel isim arkadaşlar. Vinil ve allil. Tekrar diyorum. İzopropil, vinil ve allil. Bu üçünü ayrıca not alın. Tamam. Bu da izopropilde. İzopropil. Geçiyorum burayı. Örnek 38. Allil ve vinil gruplarının bir araya gelmesiyle oluşan bileşiğin sistematik adı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi vinil dediğinde iki karbonlu alkenil aklına gelecek. Yani şu. Allil dediğinde aklına da şu gelecek. C H 2 C H ikili bağ CH2. Şimdi diyor ki bu ikisinin bir araya gelmesiyle oluşan bileşik. Bir araya getirdim. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 karbonlu oldu. 1'de ve 4'te ikili bağımız var. 1, 4. Tamam, 1, 4. Toplam 5 karbonlu olduğundan dolayı pentadien. 2 tanemiz var. Pentadien. Cevabımız o zaman D seçeneği mi olacak? Okey. Geçiyorum sikloalkenlerin adlandırmasına. Arkadaşlar yani alkanlara benzer, burada da yine çok bir şey yok. Sadece özel bir noktası var ki onu göstereceğim. Onunla alakalı bir iki tane örnek çözeceğim. Önce diyor siklo ön eki, sonra da halkayı oluşturan toplam karbon sayısına karşılık gelen alkanın adındaki an yerine N2 getirilir. Sikloalkenlerde sadece bir tane ikili bağ olduğu için ikili bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Mesela 5 karbonlu alken artık bu sikloalken. Siklopropan yerine siklopenten diyorsun. Pardon, siklopentan yerine siklopenten diyorsun. Tamam. Olay bu. Devam etmiş. Sikloalkenlerde dallanma var ise numaralandırmaya çift bağ karbonlarından başlanır ve bu karbonlar her zaman 1 ve 2 rakamını almalıdır. Bak hep 1 2 alması lazım. Hocam şöyle yapamaz mıyız bunu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyemez miyiz? Böyle dersek dal büyük bir numara alır. Dalın küçük numara almasını istediğimizden dolayı soldan başlıyorum. 1, 2, 3 diye gidiyorum. Tamam. Olay bu. İki tane daha özelliğimiz var. İkili bağ karbonlarda dallanma varsa dallanma olan karbonun 1 numaralı karbon, diğer ikili bağ karbonu ise 2 numaralı karbon olur diyor. Bak bir diğer özellik. Eğer şey varsa, ikili bağın olduğu yerde dallanma varsa dallanmanın olduğu yer hep 1 diyeceksin. Diğer dal mesela şurada olsa şurada da bir tane daha dal bağladı. Hocam şuna 1 şuna 2 desem bu 3 olur. 2 ve 3 daha küçük sayılar aldı gibi düşünmeyeceksin. Her zaman eğer ikili bağın olduğu yerde dallanma varsa oradan numaralandıracaksın. Yani şurası da doğal olarak 6'ya denk gelecek gibi.
Hani dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var demiştim ya. İşte orası da burası. Buraya da yine yıldız koy. Bununla alakalı da örnek çözeceğim bir iki tane. Halkada birden fazla ikili bağ varsa bu kez ikili bağın yerini belirtmen gerekiyor. Tamam. Bitti arkadaşlar. Konu bitti. 10 dakikada alkenlerin adlandırmasını noktaladık. Şimdi soru çözeceğiz. Bol bol soru çözüp pekiştireceğiz. Bir 20 dakika hatta yarım saati geçkin soru çözeriz herhalde. Bakalım bir başlayalım. Nereye kadar gideceğiz? Yapı formülü verilen bileşiğin IUPAC adı aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir diyor. Şimdi ikili bağı 1 ve 2 almamız lazım. Şuradan başlarsa bak 1, 2, 3, 4, 5 dersek dallarımız 4 ve 5 oluyor. Ama şuradan başlarsak 1, 2, 3, 4, 5 dersek daha küçük değerler alıyor. O zaman kırmızı renkle başladığımdan devam ediyorum. 3'te metil var, 4'te brom var. 4 bromo, B harfi daha önce. 3 metil siklopenten. Cevap C seçeneğim oluyor. Geçelim. Aa, fazla soru yok muymuş? Buraya gel. Diyor ki yukarıda formül verilen bileşiğin IUPAC kurallarına göre adlandırması yapılırken brom atomunun bağlı olduğu karbon atomu kaç numarayı alır? Arkadaşlar bakın az önce kural 3'te söyledim. Eğer yıldız da koy dedim. İkili bağın olduğu yerde dal varsa küçük numarayı oraya vermeniz lazım. Bu yüzden şuraya bir kere kafadan 1 yazacaksın. Burası 1 ise bu tarafa doğru gidemezsin. İkili bağ her zaman 1-2 karbon arasını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Cevap 5 olacak. Bak şunu yapamazsın. Hocam buraya 1 dedim, 2 dedim, 3 dedim, 4 dedim, 5 dedim. Dalımız 2 ve 3 aldı. Sizin yaptığınızda dalınız 1 ve 5 aldı. Şunun toplamı daha küçük. Ben bunu yapayım. O zaman 3 deyip C'yi işaretlemeyin. Böyle anlatanlar da var. ÖSYM bunu kabul eder. Arkadaşlar IUPAC kuralları budur. Tamam. Cevap E seçeneği. Buna benzer başka soru da çözeceğim bak. Biraz unut. Yine soracağım. Şimdi hep soru çözeceğiz. Dediğim gibi konu bitti. Örneklerimiz var. Şu örneklere de bakalım. Adlandırmasını yap diyor. Uzun zinciri tespit et. Uzun zincir şöyle mi olur? Böyle yaparsam 6 karbon olur bak. 2 tane karbon var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 3'te metil var. 4'te metil var. 3, 4 dimetil. Tamam. İkili bağımız nerede? 3 numaralı karbonda. 3 toplam 6 karbonlu hegzen. Hegzen. Tamam. N'le bitti. Niye? Çünkü alken. İsim bu. Gel buraya.
Uzun zinciri tespit ediyorsun. Şurası. Şimdi sağda da ikinci karbonda dal var. Solda da ikinci karbonda dal var. Ne yapacağız? İkisi de ikinci karbonda. Her zaman eşitlik grubunda alfabeye bakarsın. Floro ve metil. F harfi daha öncelikli olacağından dolayı sağdan numaralandırırız. 1, 2, 3, 4. Bak bir şekilde hep sağa denk getiriyorum. Subliminal mesaj. Hani Illuminati böyle sürekli şey yapıyorlar. Her yerde böyle altıgen mi öyle şey kullanıyorlar. Ben de aynı şekilde her yerde sağdan başlatıyorum. Sünnet. <laughs> Ha, geçiyordum. Dur geçmeden şunu da cevaplayalım. 2'de floro var arkadaşlar. 3'te de metil var. Diyeceğiz ki 2 floro, floro, 3 metil, ikili bağımız 2 numaralı karbonda 2 büten. Büten bak n'le bitirdim. Niye? Çünkü alken. Buna bak, iki tarafta da 1 numaralı karbona denk geliyor. İstediğim taraftan başlayayım o zaman. 1, 2, 3, 4. 1 ve 3'te şey var, ikili bağ var. 1, 3, büta, dien. Dien. Dien dedim. 2 tane var çünkü. 2 tane n'imiz var. Bu n dediğimiz ifade bu ikili bağ zaten. Gel buraya. Dördüncü soru. Uzun zinciri seçeceksin. Bak yine iki tane dal var ama ikili bağ şuraya daha yakın. Burada bir numaralı karbon oluyor. Sağdan başlıyorum yine. Yine sağa denk geldi. 1, 2. Yukarıdaki nereye denk gelmişti? Bak yukarıdaki de sağdan başlayabilirmişiz ama ben orada kötü çocuk olmuşum. Soldan başlamışım. Buraya bak. 1, 2, 3, 4, 5. 2 de brom var. 3'te 4 de metil var. 2 bromo, 4 metil. Tamam. 5 karbonlu olduğundan dolayı şeylerin nerede ikili bağların 1 ve 3'te 1, 3 penta. Penta dien. Dien. Tamam. Olay bu. Şimdi az önce vurguladığım örnek şu ikisi. Nereden numaralandıracağız? İkili bağın olduğu yerde dal varsa oradan numaralandıracaksın. Bu yüzden biri buraya diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de metil, 3'te etil var. 3 etil, 1 metil. Tamam. Sonra sikloheksen mi? Sikloheksen. Hani şuraya bir sikloheksen falan demedim. Çünkü bir tane ikili bağ var sikloalkende, belirtmedim.
Altıncı soru. Bunu yaparsan hani bunu bir durdur. Sen yaz önce. Eğer doğru yazdıysan alkenlerin en zor adlandırmasını daha iyi yaparsın. Bunu yap. Tamam, bunu yap sen bir. Şimdi ben geçiyorum. Nereden numaralandıracağım? Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar. Şunu yapmıyorum. Hocam şuradan başlarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kırmızı renkte olduğunda 2 ve 4'te oluyor. Mavi renkte olduğunda ise 1 ve 5'te oluyor. Ne yapacağım deme, burada mavi renkten alacağız. Çünkü ikili bağın olduğu daldan numaralandırıyoruz. Tamam mı? Doğrusu bu. 1'de metil var. 4'te bromo var. 1, 2, 3, 4, 5 pardon. 5'te bromo var. 5 bromo. 1 metil. 1 metil. 6 karbonlu olduğundan dolayı siklo, heksen. Heksen. Tamam. Olay bu. Şimdi kitaptaki adlandırmalar bitti. Burada diğer derse geçiyor. Ne yapacağız hocam? Daha çok olmadı. Soru çözelim, başka yerden yapalım. Bir de şöyle sorular çözelim. Yani yazmalı çizmeli yapalım bir de. Nasıl yazacağız? Mesela şu birinci soru. 5 metil 2 hepten. Ne yapıyordunuz? Önce iskeleti oluşturuyordunuz. Hepten 7 karbon demek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 hepten diyor. İkili bağ ikinci karbonda olacak. 5'te metil var. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da metil bağladın. Tamam. Bu aslında geri kalan hidrojenleri 4 bağ yapacak şekilde yerleştireceksin karbon etrafına. Buraya 3 tane koyarım. Şuraya bir tane koyarım. Tamam. Olay bu. CH3. Şu soruya bakalım. 2 metil 1,3 bütadien. Şimdi bütadien büten 4 karbonlu. C, C, C'li, cumbur C'li, ala, cula, cap, cup. Bak 1 ve 3'te ne var? İkili bağ var. Çünkü 1, 3 bütadien demiş. 2'de de metil var diyor. CH3. Olay bu. Tamam. Şuna bakalım. Biraz daha zor isim yok mu ya? Onları yapar. Çünkü translı mranslılara cisleri geç daha onları anlatmadım. Onları anlatacağım. İzomerde anlatacağım. İzomerde cis'te trans anlatayım. Ondan sonra adlandırırsın. Şu an cis transın ne olduğunu bilmiyorsun. O yüzden yapamazsın. Anlattıktan sonra bakarız. Şuna bakalım bak. Havalı bir şeye benziyor. Sikloheksen diyor. Sikloheksen ise bir kere şöyle 6 karbonlu resmimizi çiziyoruz. Benden mimar olur mu? Ne diyorsunuz? Nasıl çiziyorum? Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi şuraya da ikili bağ koydum. Benim içimden buraya koymak geldi. 1 etil diyor. Şuraya 1'e etil bağlıyorum. C2H5. 2 izopropil. İzopropil dediğin şey de şu muydu?
Tamam. Bak şunları karıştırma ve not al demiştim. Birincisi izopropil. CH, CH3. Diğeri allil. CH 2, CH, CH2. Bak bu allil, allil, izopropil, propil. Şu da vinil. CH2, CH dedik. Vinil. Tamam. Bunları not al, unutma. Okey. Yani bununla alakalı başka çözmeme gerek yok. Teste bakalım biraz. Test çözelim. Gel. Şuradaki sorulara bakalım sırayla. Kolaydan zora doğru mu gidelim ya? Şöyle direkt zordan başlayalım. Hani süremiz de kıymetli. Şöyle biraz daha ağır sorulu yerlerden 7. sorudan başlayalım. 6 tane soru var. Bu sayfadakileri çözelim. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin adı doğru verilmiştir diyor. Şimdi burayı 1 ve 2'ye alacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyeceksin. Ya da 1, şuraya pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyeceksin. Kırmızıda yaptığında 5'e denk geliyor. Mavide yaptığında 4'e denk geliyor. Daha küçük numara alıyor diye maviye denk getiririm. 4'te etil var. 1, 2, 3, 4'te etil. 4 etil olması lazım. 3 etil 3 etil olmaz ki. Bak buraya 1 deyip sonra 2, 3 dersen anca olur. O da yanlış olur. Bu yanlış. 2 tane ikili bağ var. Sikloheksen. Şuraya 1 desem 1, 2, 3, 4. 1 ve 4'te ikili bağ olduğunu gösterirsin. 1, 4 sikloheksadien. Heksadien doğru bir ifade. İkili bağ ne tarafa başlarsan aynı uzaklıkta. İkisi de aynı dala sahip. İstediğin yerden başla. Ben sağdan başlayacağım. Subliminal mesaj veriyorum. Sünnet. 1, 2, 3, 4. Kendimi şu an çok şey hissettim ya. İman dolu. <laughs> 1 pardon nerede? 1 ve 4'te kloro var. 1, 4 dikloro. Tamam, 2 tane. 2'de de ikili bağımız var. Onu da belirttik. Büten. Doğru mu? Doğru. Doğruları soruyordu. 2 ve 3 D seçeneğidir diyoruz. Geçelim şu soruya. 4 etil 3 5 dimetil 3 hepten bileşiğinin kapalı formülü nedir diyor. Arkadaşlar aslında ben bunu şöyle kafadan yaparım. Derim ki şurada 2 karbon var. Burada 2 tane metilden 2 karbon var. Burada da hepten dediği için 7 karbon var. Topladığın zaman 11 karbon. Alkenlerin genel formülü CnH2n derim. N yerine 11 yazdığında C11H22 derim. Tamam. Cevabı da C diye hesaplarım. Ama bunu ilk başta göremezsen direkt çizebilirsin. Hepten demek 7 karbonlu demek. Yap 3, 4, 5, 6, 7. 3 hepten diyor. 3 numaralı karbonda ikili bağım var. Tamam. 3, 5 dimetil. Şuraya metili bağladın. 3 oldu. 5'e de bağlaman lazım. Burası da 5 oldu. Okey.
Bir de 2'ye de etil bağla diyor. C2H5. Buradan da sayarsan yine bunu bulursun. Tamam. Şuna bakalım. Yukarıdaki alkenil köklerinden hangileri doğru adlandırılmıştır? Şimdi alkenlerden bir hidrojen çıkartırsan alkenil olurdu. Etenden bir hidrojen çıkardık. Etenil oldu. Doğru mu? Doğru. Özel adı neydi? Vinil. Şimdi 3 karbonlu propen, bir hidrojen çıkardım. Propenil oldu. Kaç propenil? Buna ne diyeceğiz? Arkadaşlar bunu böyle numaralandırırken çıkartılan, hidrojen çıkartılan yerden numaralandırırsınız. 1, 2 dersiniz. 3. 2 propenil doğru bir isimlendirmedir. Yaygın adı ise bunun allildir. Allil. Tamam. Şuna bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 de var. 2 bütenil olması lazım. 2 bütenil. 1 bütenil dediği için yanlış. Doğruları soruyordu. Cevabımız 1 ve 2. B seçeneğidir diyeceğiz. Tamam. Şuraya gelelim. 12'den yukarı doğru gidelim. Tekrar tekrar uğraşmayalım. Bileşiği ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi uzun zincirimiz neresi? Şurası mı? Şöyle. 1 numaralı karbon, 2 numaralı karbon, 3, 4, 5. 2 ve 3'te metil var. 2, 3 dimetil. Dimetil. Tamam. Devamındaysa 2 penten. Şu yanlış o zaman. Yapısında 2 tane sp kare hibritleşmesi yapmış karbon vardır diyor. İkili bağın olduğu yerler sp kare yapıyor. Doğru. Kapılım formülü C7H14'tür diyor. Kaç karbon var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbon var. CnH2n genel formülünden C7H14'tür. Doğru. Yanlışları sorduğundan dolayı C seçeneğine yanlış deriz. Gel şuna bak. Hangisi yanlış adlandırılmıştır diyor. Şimdi sağdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 1 ve 3'te ikili bağ var. 1, 3 bütadien toplam 4 karbonlu doğru. İkili bağ ve dalın, bak iki tarafta da ikili bağ eşit uzunlukta. O zaman dalın olduğu taraftan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Mesela şurada da bir dal olsaydı buraya da örnek veriyorum. Brom olsaydı. İki tarafta da 2 numaralı karbonda dal vardı. Her şey eşit. Bu kez de alfabeye bakardın. Tamam. Buna geri, sorumuza geri dönecek olursak. 2 de metil var. 3 metil demiş. Yanlış. 2 metil olması lazım. Gitti. Cevap B seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. 1, 2 diyebilirsin. Bir seçenek. Bir diğer seçenekte 1, 2 dersin. Böyle dersek daha küçük bir numara alır. 3 metil sikloheksen doğru bir ifade. Şu an olduğu yerden numaralandıracaksın. 1, 2, 3. 3, 3 dimetil siklopropen doğru oldu. Şuna bak. Buradan başlarsak 1, 2, 3, 4 diye gider. 3 ve 4'te 3'te bromo, 4'te kloro sikloheksen doğru bir ifade.
Şu soruya bakalım. Bu da artık son sorumuz olsun. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır diyor. Ne yapacaksın? Şunları 1 ve 2 numaralı karbonu alacaksın. 3'te metil olur. Bu yüzden bu yanlış. Direkt 6 karbonlu sikloheksen dersin. Doğru. Buraya ne yapacağız hocam? Bak buraya 1 numaralı karbon de, buraya da 2 numaralı karbon de. Bu sikloheksenil. Sikloheksen diyebilirsin. Tamam, veya heksenil dersin. İki tane var bundan. Şimdi ne tarafta başlayacağız? 1 2 dedik, böyle gitti. Bir de şu olabilir bu arada. 1 2 dersek hani dal var ya, dalın olduğu yerden bağlıyoruz. Hangisi daha doğru? Bu daha doğru. 1 1 disikloheksenil heksil eten. Olur mu? Olur. Bence olur. Cevap 2 ve 3 D seçeneğidir deriz. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu dersin de sonuna geldik. 30 dakika olmasın, o yüzden çok da veda etmeden dersi kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.